Nasıl gidiyor evlilik hayatı? Yeniden.
Cengiz'de garip bir şey var Kenan. Ne yapıyorsunuz siz ona işte? Ne saklıyor benden?
Ne saklaması? Ben Cengiz'i doğru dürüst görmüyorum bile. Ama Yusuf çok memnun ondan. Dikkat et tahtını ele geçirmesin diyor bana.
Bilmem gereken bir şey yok yani.
Cengiz için yok. Ama senin için ne diyorlar istersen söyleyeyim sana.
Ne diyorlar?
Bugüne kadar yanında gördüğümüz en güzel şey diyorlar. Dikkat et aklını başından almasın diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Çok geç diyorum. Çok geç.
Dikkat et Kenan. Ben evli bir kadınım.
Ne oldu, memnun değil misin? Yani birçok şey yaşandı ama sanki sular duruldu gibi değil mi? Herkes olması gereken yerde sanki. Hı? Öyle değil mi?
Oğlum dışında.
Emret hemen yanında olsun. Ben de özledim kerateyi, ciddi söylüyorum.
Daha değil.
Bana güvenmiyorsun değil mi? Sözümü tutmayacağım diye korkuyorsun. Merak etme, tutacağım. Ezel'e bir şey olmayacak. Senin burada benim yanımda kalmanın bedeli buysa, nerede olursa olsun küçük bey yaşayacak.
Ezel'e bir şey hissettiğimden değil. Sadece bu iş bitsin istiyorum artık.
Cengiz! Biz de tam Eyşan'la senden bahsediyorduk.
Benden konuşmadan duramıyor değil mi? Aşk işte öyle bir şey.
Ne vardı Cengiz? Biraz meşgulüz de.
Yusuf'la konuşuyorduk da eski dostlarımızdan bahsettim ona. Ezel'le Ali. Ben bir baktırayım isterse dedi.
İsteseydim ben söylerdim, öyle değil mi Cengiz?
Ben istesem peki? Hı? Bir bakalım Ezel'e desem bana bir şey söyler miydin?
Yaramaz çocuk.
Söylemezmiş. Of, çok pis çınladı kulağım.
Kağıt işleri bozdu seni. Alış ama. Şöyle söyleyeyim. Bizle çalışacaksan bir tek adam öldürmeyeceksin.
Teftiş de mi var?
Eyşan'la benim evdeyiz Cengiz. Bekliyorum.
Buna da alışacağız. Çıkalım mı? Kenan bekliyor.
Tabii onları hallediyorum ben. Yok yok. En iyisi Eyşan'a devredelim. O basınla daha iyi.
Aa, geldiniz mi?
Görüldüğü üzere. Karıcığım.
Ya Yusuf şey ne oldu? Hani bir mekan vardı, sahibi zorluk çıkardı, vermiyordu.
Cengiz kardeşimiz güzel toparladı o olayı biliyorsun. Şöyle söyleyeyim. Gereken cezayı kesti kabahatli arkadaşa.
Hı. Nasıl bir ceza kesmiştin Cengiz?
Önemli olan ne yaptığım değil, ne yapacağım değil mi? Beklemedeyiz şimdilik. Ortalık yatışsın, döneceğiz tabii. Kim var kim yok tanışıp gerekeni yapacağız.
Ne gerekirse.
Evet, ne gerekirse.
Güzel. Neyse. Sana doyum olmaz, bizim bitmemiz lazım. Bir davete gideceğiz. Basına söz vermişiz, oraya yetişeceğiz.
Hay hay.
Eyşan,
O nereye?
bana eşlik edecek bir sakıncası mı var?
Benim için yok.
Ha. Unutuyordum. Çalınca açarsan sevinirim.
Çay koymuştum ocağa. Siz de ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim, istemiyorum. Alo. Kim? Aa, sen nereden biliyorsun bu numarayı? Vay vay vay. Ali mi? Dinliyorum. Hı hı.
Ne yaptınız siz? Siz bana ne yaptınız?
Merhaba Ezel. Anlaşmayı bozdun. Çok ayıp. Madem sen bozdun, ben de bozayım birazcık. Bil bakalım ben neredeyim. Ha, sesini çıkarırsan ne olacağını tahmin et.
İyi günler. Ben aramıştım geleceğim diye.
Hoş geldiniz.
Ne güzel bir yermiş burası. Ferah ferah. Siz tek başına mı döndürüyorsunuz burayı?
Yok. Oğullarım var benim. İki tane.
İki tane. Ne güzel. Allah bağışlasın. Neredeler şimdi?
Yoklar şimdi. Ama iki oğlum var benim. Aslan gibi. Allah'a şükür.
Çok şükür. Ne güzel. Babalar ve oğullar. Ben de çok isterdim babama yardım edebilmeyi. Ama olmadı. Farklıydık biz. Zevklerimiz, seçimlerimiz. Birlikte çalışamadık bir türlü.
Siz de oğlunuzla çalışırsınız.
Bir oğlum yok benim. Ailem yok. Sizinkinin yaşı küçük galiba.
Ha, torunumun o. Adı Can.
Torununuz da var. Ne güzel, ne güzel. Benim gibi ailesiz bir adam için cennet gibi bir yer burası. Mümtaz Bey, ben fazla kalamayacağım. Arkadaşım Temmuz Bey size anlatacak nasıl bir şey istediğimi.
Nasıl isterseniz.
Çok teşekkürler. Temmuz Bey gerekirse sık sık uğrayacak buraya. Hoşça kalın.
Güle güle. Gel oğlum. Buyur geç.
Of bak fena oldum şimdi. Duydun mu adamcağızı? Hala iki oğlum var diyor garibim.
Sen nasıl girersin o mahalleye?
Arada sen de gir Ezel. Ailenle ilgilen biraz diyeceğim ama kovmuşlardı seni değil mi? Hay Allah.
Oradan çık, bir daha da sakın adımını atma. Mahalleme, evime, atölyeme sakın.
O zaman al sana anlaşma. Ailemden uzak dur, ailenden uzak durayım. Hemen.